Merhaba arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler. Bugün de korku oyununa dalıyoruz. Haydi bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Oyunun ismi Wrong Floor. Haydi bismillah, başlıyoruz. Aha, şimdi bu kattayız. Acaba nereye gideceğiz? Şu 8 numara önemli bir sayı olabilir. Bunu aklımızda tutalım. 8. Şu kapıyı bir deneyeceğim açmaya. Açılmıyor. Burada çöp. Aha. O ses neydi? Köpek sesi gibi sanki. Ne köpek sesi ya? Canavar var içeride. Acaba şuradan çıkabiliyor muyuz? Better use the elevator. He, asansörü kullan diyor. Tamam, o zaman asansörü kullanıyoruz. Bismillah, vallahi korkuyorum. Böyle durduğuma bakmayın. Her an tetikteyim. Kesin karşımıza bir şey çıkacak. Şimdi de çıkabilir mi? Çıkmasın ne olur. Ah, çıkmadı. İyi. Şuradan kaçıncı kata ineceksek. Biz 8. kattaydık. Ya 10. kat çıktı. Aha. Bu ne? Asansör yarıda kal. En nefret ettiğim şey. Vallahi Allah. Asansörleri hiç sevmem dediğim an düştü. Aha. Vallahi kapandı. Terk etti bizi. Aha, burada kapı var. Bu korku oyunda özelliği her kapı kapalı. Kilitli, açamıyorsun. Bir kere de açın ya. Şu işi ne yapacağım? Aha. Işık döndü. Bura açık. Şuraya da su dökülüyor. Nereye gideceğiz? Dur. Kapı burada. Her bastığımızda yön değiştiriyor. Anladım. Tamam. İstediğin yöne çekebiliyorsun bunu. Aha. Burada bir giriş var. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, fare sesi geldi. Kesin vallahi burada biri var. Aha. Adam yatıyor burada.
Ceset, sinek var üstünde. Vallahi bir adam ölmüş burada. Üstünde de sinek duruyor. Oha, koskocaman. Neyse biz devam edelim. Bura nere? Aha. Buradan bir giriş var. Vallahi üstüme atlama buradan. Allah, kesin üstüme. Aha. Aha, biri geçti vallahi. Vallahi billahi biri geçti. Şu yandan bir bakalım. Şurada bir fener var. Şunu alamıyor muyuz? Bu ne? Aha, vallahi ses geliyor. Bu ses ne? Bismillah. Allah. Aha, elimize feneri aldık. Şimdi gözümüzün önünü görürüz. Şu dolapta ne var? Bir şey var mı? Aha, bir sürü göz var. Vay, adam herhalde insanları öldürüyor. Gözlerini alıyor. O zaman biz hemen kaçmalıyız. Allah Allah. Oh. O neydi ya? Yüzünü göremedim. Üf. Vallahi kötü oldum. Allah. Bu şimdiden bizi böyle korkutuyorsa oyunun sonunda ne olacak? Oyunun sonunda gelebilirsek tabii. Kalbimiz durmadan. Şu kapı hala kilitli. Şuraya gitmedik bak. Şuraya gidelim. Aha, burada bir şey yazıyor. Attention, extremely dangerous maniac. Age 30, cuts all over the body. Homeless, may hide in abandoned buildings or basement. The police ask for assistance and information about a person. Ha. Arkadaşlar diyor dikkatinize, bir tane manyak geziyor burada. Dikkat edin diyor. Vücudu da kesilmiş halde diyor arkadaşlar. Aman dikkat. Kesin o karşımıza gelen adam. Burada ne var? Döşek var burada. Kola içilmiş, sigara içilmiş.
Şu dolabı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Ne yapacağız o zaman? Aha. Can break broke but counter. Aha. Vallahi adam bakıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Asansöre binebiliyor muyuz ya? Need to turn on the elevator generator. Aha. Asansöre de binemiyoruz. Aha, kapı açılmış. Asansörde jeneratörü açacakız. Allah. Vallahi adam orada. Ellerim titriyor ha. Devam edelim mi arkadaşlar? Edeceğiz. Bu oyunu bitirmemiz lazım. Ah, bir kapalı kapı daha. Aha. Vallahi adam orada. Abi ben gidiyorum. Ben kaçıyorum abim. Burada ne yazıyor? The code behind the red cabin. Ha, şu kilidin kodu kırmızı dolabın arkasında diyor. Abim inşallah gitmiştir. Aha, gitmiş. Güzel. Biz devam edelim o zaman. Arkadaşlar iki tane kırmızı kabin vardı. Acaba hangisi? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Biz her zaman sağ ayağımızla gireriz içeri. O yüzden sağ seçelim. Burada ceset vardı. Aha! Ceset kıpırdamış. Vallahi arkadaşlar bu canlı. Kıpırdamış bu ceset. Burada da kan var. Bismillah. Burada da kırmızı dolap bura. Arkasında o zaman. Yo. Değil. Aa, şu kırmızı dolapta o zaman.
Nerede? Aha. Vallahi kod burada. 1990 ya da 0661. 0661. Öyle mi acaba? Dur be. Kağıt kafası yere bakıyordu. O yüzden. Aha. Vallahi adam orada. Kağıt ters dönmüştü arkadaşlar. O yüzden 1990 diye sanıyorum. Bakalım bir deneyelim. Şuradan bir devam edelim. İnşallah adamı karşımıza çıkmaz. Bura hala kilitli. Allah! O neydi be? Bismillah. Yönümüzü kaybettik. Allah! Geliyor, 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 geliyor. Kodu yaz. 1990 açılmadı. O zaman 6 6 6 0. Yo. Allah Allah. 0. Ha kağıt. Ha o zaman 0 9 9 açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir tanesini alalım. Adam yoktur inşallah. Aha. Vallahi kapı açılmış. Kırmızı lamba. Hiç iyi alamet değil bu. Neden kırmızı? Sandalye var. Kimse yok burada. Bize bir tuzak mı acaba bu? Buradan çık. Çık buradan. Tuzak kesin bu. Biz jeneratörü açalım. Heh. Açtık burayı. Jeneratör bura mı? Yok. Aha şu. Bunları yukarı çıkartıyoruz. Tamam. O zaman asansör oluyor şimdi herhalde arkadaşlar. Bakalım bir.
Oluyor mu? Vallahi geliyor. Geliyor arkadaşlar. Allah, dikkat et. Vallahi titriyorum. Ne oldu? Oo, ne oluyor? Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Deprem mi oluyor? Ne oluyor ya? Allah Allah Allah. Kapa kapa. Oh. O neydi? Oo arkadaşlar. Gördünüz mü? Geliyordu. Asansöre geliyordu. Oyunun sonuna geldik demek ki. End diyor. Bitti oyun. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Arkadaşlar, videoma, kanalıma abone olun. Videoma like atın. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.